Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.
Beni tedavi ettirin dedim, beni işten çıkarttılar.
Çalındığı yani.
Evet.
Evet.
Devletin hakkını çalıyorlar.
Güvenlik Altın odası.
Altın odasında korumakla görevliydik.
Evet.
Evet.
Değil.
Ocağın birini kaçak çalıştırıyorlar başkanım.
Ama şöyle bir şey yaptılar. Bir kere kaçak altın dökmeye karışık malzemeyi götürdüler. Orayı bastırdı. O araya da kilitlendi. Şu anda içeride söylentilere göre 99 milyonluk altın çözeltisi var.
Şu anda sadece seyir yapıyorlar efendim.
Üretim yapamıyor.
Faaliyette. Sadece karbon sıyırma yapamıyor.
Faaliyet devam ediyor.
Altını dökemiyor. Bunun haricinde her şeyi yapıyor. İşletiyor ocağı.
Yukarıda lif sahasında biriktiriyor.
Biriktiriyorlar. O altını rafineriye yolluyorlar. Başkası ayrıştırıyor. O gönderdikleri altın da civa dolu rafinerideki işçilerimizi de öldürüyorlar. Şu an bu suç cinayet devam ediyor.
Yani bizim dışımızda da birçok insan zehirlenmeye devam edecek. Ya buraya devlet el koyacak ya da burada çıkacak her sorundan mesul olacaklar.
Umurlarında mı?
Burası bir ölüm kampı efendim.
Gördüğümüz kadarıyla değil.
Umurlarında mı? Kayseri Develi'deyiz. Altın madenindeyiz. Burada siyanürle altın çıkarılıyor. Biz buraya gelince hemen bütün bölgeyi görebileceğimiz bir noktaya çıktık. Ve şimdi size geniş açıdan madeni göstereceğim. İleride beyaz binayı görüyorsunuz. Orası laboratuvar ve sonra büyük yeşil bina siyanür deposu. Siyanür orada katı halde tutuluyor ve bu haliyle zararlı değil. Ancak tabii altın madeninin çıkarılması sırasında sıvılaştırılıyor ve insanlar için, çevre için tehdit yoğunlaşıyor. Burada gördüğünüz yeşil bina, ikinci yeşil bina ise altın deposu ve siyanür burada kullanılıyor.
Evet. Evet.
Evet ve işte işçilerin zehirlendiği yerlerden birisi de burası. Ve burada gördüğünüz havuzlar, en önde birinci büyük havuz, siyanürlü sıvının aktığı yer. Üzerinde topları görüyorsunuz. Bu toplar kuşlar konmasın diye ve buharlaşma yoğun olmasın diye konulmuş. Orada bir taşma olursa değişik nedenlerle aşağıda bir ikinci havuz, ikinci havuz taşarsa üçüncü havuz, üçüncü havuz taşarsa dördüncü havuz konulmuş. Ancak bu taşma olmamasına rağmen Bu havuzdan dışarıya, doğaya su tahliye edilmiş, siyanürlü su ve çevre zehirlenmesi gerçekleşmiş. Şimdi madende çalışan ve işten şikayetçi oldukları için çıkarılan arkadaşlarımız var. Onları çağırmak istiyorum yanıma. Arkadaşlar buyurun. İşçi arkadaşlarımız madende siyanüre maruz kaldıklarını görünce tabii şikayetçi olmuşlar. Şikayetçi oldukları anda işten çıkarılmışlar. Evet. Şimdi sizi tanıyalım.
Yahya Kemal Telci, ben Öksüt Madencilik'te çalıştım. Madencilik şirketi demeye de dilim varmıyor. Burası kriminal bir vakka olmuş. Bir madencilik şirketinin yapmaması gereken her şeyi yapan, çevreye, kanunlara ve insan sağlığına saygı duymayan bir yapı. Türkiye'de göstermiş olduğu bu faaliyetin dışında Kırgızistan'da da aynı şirket bu tip gayri kanuni hareketler yaptığı için Kırgız devleti tarafından işletmesine el koyulmuştur. Ben Türk devletinin de bu gayri kanuni hareketlerinden dolayı Kırgız devletinin gösterdiği basiretli tutumu göstermesini istiyorum. Bir an önce bu madene devlet el koymazsa buradaki insan zehirlenmeleri, gayri kanuni hareketler ve devletin hakkı olan belli bir miktardaki altının da çeşitli yöntemlerle çıkarıldığı duyumlarını aldık.
Çalındığı yani.
Evet, devletin hakkını çalıyorlar.
Evet. Peki sizi tanıyalım.
Arife Gürkanlı.
Evet.
Ben şu an aktif olarak çalışıyorum ama bana kaç aydır şikayet ettiğimden beri mobbing uyguluyorlar.
Evet.
Şikayetimi geri çekmem konusunda.
Peki neden şikayetçi oldunuz?
Civaya maruz kaldığım için.
Evet, civaya tespit edildi mi bu kanınızda?
Evet, teşhis edildi. Kanımda, idrar tahlilinde ve saç tahlilinde teşhis edildi.
Bunun nasıl bir zararının olacağını doktorlar size söylediler?
Doktor hanımın söylediği 20 sene veya 30 sene bunun vücuttan atılmasının zor olduğu, ağır metalin yıllar sonra atılabileceğini söyledi bize.
Evet. Evet.
Kansere yol açabilir.
Evet.
Benim şu an böbreklerimde sıkıntı var.
Kemik erimesi.
Kemik erimesine yol açabilir dedi.
Evet.
Unutkanlık.
Siz peki?
Şeyma Erdoğan ben de. Çalışmıyorum şu an madende. Çıktım. Aynı şekilde Arif Hanım'ın dediği gibi saç, idrar, kan örneklerinde zaten çıktı bu. Elimizde, belgemizde var. Kayseri, Ankara Meslek Hastalıkları Hastanesi'nde de yattık.
Peki siz madende ne iş yapıyordunuz?
Güvenlik görevlisi olarak çalışıyorduk.
Güvenlik görevlisi. Siz?
Güvenlik görevlisi.
Güvenlik görevlisi.
Altın odasında korumakla görevliydik, evet.
Altın odasında. Evet. Altın odasındaki siyanürden mi bulaşmış size?
Evet,
Civa.
Civadan.
buharlaşıp civadan.
Civadan.
Civa.
Civa.
Civa bulaşmış.
Evet.
Evet.
Buharlaşıyor ve bize solunum yoluyla evet vücudumuza oluyor.
Buharlaşıyor ve size bulaşıyor. Evet. Evet. Siz arkadaşım?
Özgür Arslan.
Evet.
Ben madende laboratuvar bölümünde çalışıyordum, analiz bölümünde.
Hı hı.
Fakat yetersiz havalandırma alanı, Yetersiz laboratuvar olduğu için sürekli bize tahlil yapıyorlardı.
Hı hı.
Ve bunu özel hastanede yapıyorlar.
Evet.
Raporları bize göstermiyorlar. Sadece söylüyorlar. Raporlarım çıktı. 8'di, 10 oldu, 12 oldu. En son 41 oldu. Beni tedavi ettirin dedim. Beni işten çıkarttılar.
Evet, görüyorsunuz. Beni tedavi ettirin dediği anda işten çıkartıyorlar. Ve AK Parti hükümeti bunu seyrediyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu işin fıtratında ölüm yok. AK Parti'nin fıtratında var ölüm. Madencinin ölümünden en ufak bir vicdan azabı hissetmiyorlar. Evet, siz?
Ben Abdülsamet Yetişken, ADR operatörü olarak görev yapıyordum. Bize civa çıktığını bile söylemediler açıkçası. Yani biz açık olalım bu konuda. Ufuk Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda bize yardımcı olduğu için. Biz Kanada'ya attığımız mail sonrası öğreniyoruz testte civa çıktığını. 2022'de bizde aşırı derecede döküm olacağını söylemişlerdi. Bu dökümlerin de artık ne şekilde olacağını bilmiyorduk. Sonra civa geliyor. Civayı da bizden gizliyorlar altın üretimi durmasın diye. Yani bizim sağlığımızı Kanada firmasına peşkeş çektiler.
Evet.
Biz bu durumdan çok müzdaribiz.
Evet.
Size, çok değerli ekip arkadaşlarınıza yani ne kadar teşekkür etsek azdır.
Evet.
Biz bu yola çıkarken yanımızda kimsenin durmayacağını biliyorduk.
Hı.
Şükür sizleri gördük.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah yokluğunuzu da
Diğer muhalefet
Evet.
göstermesin başkanım.
partilerine örnek olmanızı diliyoruz.
Evet. Şimdi değerli Türk kamuoyu, biz Zafer Partisi olarak çevre meselelerini bir programda eşantiyon, süs gibi görmüyoruz. Vatansever olmak demek, milliyetçi olmak demek, Atatürkçü olmak demek, Atatürk'ün bıraktığı vatana sahip çıkmak demek, vatanı gayrimenkul olarak görmemek, vatanı üzerinde yaşadığımız kutsal coğrafya olarak görmek ve onun ağacına da, onun üzerinde yaşayan insanlara da, hayvanlara da bir bütün olarak sahip çıkmak demek. Siz de şu anda kendi kendinize soruyorsunuz. Zafer Partisi bu konuda ne yapabilir? Zaten AK Parti iktidarı bütün bunları mümkün hale getiriyor ve onlar izin verdiği sürece bu devam eder. Seçimlerden sonra herhalde Zafer Partisi, Türk halkı Zafer Partisi'ne yetki verirse gerekeni yapar. Bu düşüncenizde haksız da değilsiniz ama bizim yapacağımız başka bir şey daha olacak. Burada sizin şimdi Türkçe seyrettiğiniz görüntüleri altyazıyla İngilizceye çevireceğiz ve Kanada'da bütün internet sitelerinde oynatacağız. Çünkü burada bir Kanadalı firma var. Ve bu Kanadalı firma burada Türk insanına yaptığını Kanada'da Kanada insanına yapamıyor.
Evet. Ne yazık ki AKP'nin yönettiği Türkiye'de hukuk önünde hesaplaşmak mümkün değil. Ama Kanada'da bu Kanadalı firmayla Kanada halkı önünde hesaplaşacağız.